Evet, biz Erdem'le Zümrüt'e gidelim. Hadi senin ayakkabıların.
Aşağıda.
Dedem de çok iyi. Ne yapıyorsun baba?
Ay, içerisi.
Örük ipi mi bu?
Nasıl geleceğim?
Nasıl mı geleceksin?
Evet.
Merdiveni yürüyeceksin, ineceksin. Annem çamaşırlarını asmış arkadaşlar. Tarık Bey de burada su dolduruyor.
Ne?
Kesin Tarık Bey yine arabayı yıkacaktır.
Bu sefer çift kovayla yıkayayım diyorum.
Niye?
Ne?
Bezlerin temiz mi? Bezlerin temizliği çok önemli ha, temizlik yaparken.
Temiz yok, temiz ya.
Erdem.
Oraya götüreyim. Oraya. Orası ıslak, orası ıslak.
Ayakkabılarını ver de giysin dedesi.
Gel, aha buraya gel, buraya gel. Oraya gel. Buraya. Hadi, hadi.
Ben de şu lastikleri giyeyim. Belki hurma bakarız Erdem'le. Değil mi yakışıklım?
Ama verdi mi?
He?
Şey ver bugün de. Bu köy ama çok pahalı.
Dur biraz.
Güzel değil mi köyümüz?
Evet, çok güzel. Buraya niye beton döktük?
Hadi Zümrüt'e gidelim.
Lütfen.
Hı hı.
Kilitli. Kilitli burası da.
Açarız. Gitti kapıları. Bakalım ne yapıyormuş? Evde miymiş? Evdeymiş.
Oo, bayağı değişik.
Oo, ne yapıyorsunuz Zümrüt Hanım?
Şunları niye buraya koyduk?
Ne oldu Karanfil? Tanıdın mı kızım sen beni? Karanfil. Ne istiyorsun kızım? Ne istiyorsun Karanfil?
Şu elimi yalamak istiyor.
Bak Karanfil beni görür görmez ağlamaya başladı. Hani benim kızım? Hani benim yavrum? Hani benim karanfilim? Hani benim karanfilim? Ne oldu? Ne oldu? Özledin mi sen beni? Özledin mi güzel kızım benim ya? Hı. Karanfil. Ne oldu annem?
Allah! Allah!
Zümrüt Hanım. Zümrüt Hanım. <laughs> Zümrüt Hanım.
Nene.
Yedin kolumu. Kolumu yedin. Kolumu.
Kolunu
Koca ağız.
Oyun bu. Uy, uy, uy.
Bak Sevda ablanın sana selamı var Zümrüt. Sevda ablanın sana selamı var. Zümrüt ben gelene kadar büyümesin diyor. Ona çikolata getireceğim diyor. Evet. Gurbetçi Sevda ablanın.
Götürsün bakalım.
Sevda abla bak senin yerine seviyorum ben bunu. Uş, elim acıdı. Koca kafa Zümrüt. Dur üstümü yalama Zümrüt ya. Hep üstümü yaladın ya. Çok aksi olmuşsun sen. Aa, ısırıyor beni. Niye böyle şeyler yapıyorsun kızım sen? Evet Erdem Bey. Zümrüt çok tatlı.
Simiti çeksene be.
Niye?
Şimdi
Çok tatlı değil mi Zümrüt? Bakın. Öpeceksin mi? Zümrüt. Ne yapıyorsun? <laughs> Saçımı bırak. Bak. Bak. Kim bu? Kendini görüyor arkadaşlar bakın. Kim bu? Bırak beni öpmeyi. <laughs> Çık ayağını oradan. Ha, hemen çıkmak istiyor. Behniye çıkıyor. Yanıma mı gelmek istiyor? Seni yaramaz. Hı. Hı. Kim bu Zümrüt? Kendini görüyor arkadaşlar.
çektin mi?
Bak kendini görüyor Erdem.
Çektin mi?
Aa, saçımı. Seni var ya Zümrüt. Hayır Behniye çıkmıyorsun Zümrüt.
Çek. Ama bunlar çok pahalı biliyorum.
Erdem.
Heh.
Hadi buradan Aras'a çağıralım. Aras. Aras. Çağır bakalım.
Aras.
Sana sevgiler, öpüyorum seni de.
Seni öpüyorum, sana sevgiler.
Aras'ı buradan kocaman öpüyoruz. Seni çok seviyorum kardeşim de.
Seni çok seviyorum kardeşim.
Kendine iyi bak de.
Kendine iyi bak.
Evet Aras, Erdem Aras'ı çok seviyor. Aras izliyor musun bizi?
<laughs>
Aras televizyondan izliyor bizi, biliyor musun?
Biliyor.
Televizyona bağlıyormuş, bizi izliyormuş.
Niye?
Televizyon izliyormuş.
Niye? Yana mı sıkılmış?
Canı sıkılmış. Hadi gel biraz da amcası çağırsın gel.
O bayağı yakıyor.
Gel. Amcası çağırsın biraz da. Tarık'a da git şeye çağırır mısın de. <laughs> Kemal amcana selam ver bakalım.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
<laughs> Nasılsın de.
Nasılsın
Aras.
Evet amca sana çağırıyor Aras.
Merhabalar. Ne yapıyorsunuz?
Gel Aras da gel.
Gel. Gel Aras. Gene araba yıkıyorum ben.
Aras amca yine araba yıkıyor oğlum. Suyu bedava bulunca böyle Aras. Aslında su parayla ama biz bedava yıkıyoruz.
Bayağı iyi temizleniyor.
Bayağı iyi temizleniyor. Erdem gel hurmaya bakalım. Hurma bakacağım ben.
Ama nereden şey var.
Buradan geçiş var ya.
Ne?
Baba ahırın kapısı açık kalsın mı? Hava alsın. Geç. Diğer videoda griptim arkadaşlar. Şimdi de kulağım tıkandı. Sağ kulağım.
Nereden?
Doktora gideceğim. Dur dur. Geçemezsin öyle dur. Bekle. Elini ver bana.
O.
Şimdi atlıyoruz.
O.
Karanfil elma var burada. Karanfil. Karanfil ağlıyor içeride bak.
Woo! Bayağı. Bayağı var ya. Çok var. Şunlar da çok güzel. Bak bir şuraya köprü yapmışlar.
Bir sürü yere düşmüş Erdem.
Ne?
Zümrüt.
Aa, fındıklı değil.
Fındıklı iyi mi?
İyi.
Şunun bu tarafı olmuş, bu tarafı olmamış.
Ama hiç iyi değil ya. Ama şunlar iyi. Bunlar da iyi. Şunlar, şunlar. Kırmızılar ama.
Şu hurma değişikmiş.
Değişik mi o? Daha olmamış.
Dedem buraya elma biriktirmiş, doğrayacak herhalde. Karanfile. Gel bu kenardan geçelim. Geçebiliyor musun? Heh.
Çamurdan nasıl geçeceğim?
Çimenlere basarak geçeceğiz. Çamura basmayacağız. Şu da melis otu arkadaşlar bakın. Çok güzel kokuyor.
Ben koklayayım.
Melis otu bu.
Ha bakayım. Oo, çok güzel.
Çok güzel kokuyor değil mi? Melis otu.
Evet. Neyse.
Çok güzel araba temizler.
Ne?
Zümrüt neden bağırıyorsun? Zümrüt neden bağırıyorsun? Karanfil dışarı mı çıkmak istiyorsun? Ne oldu? Ot yemeye bakın arkadaşlar. Çok güzel ot yiyorsun ya. Arkadaşlar bu kapıları takacaktık biz şeye, eve. Demiştim ya size çıkma kapılar var diye. Yalnız bu kapıların menteşeleri uyumlu olmadı. Birbirine uyumlu değilmiş yani. O yüzden eve bu kapılar takılmayacak. Yeniden bildiğimiz beyaz Amerikan kapılar yapılıyor. Onlar takılacak. Aslında biz bunları takıp boyayacaktık. Güzel olacaktı ama olmadı. Yani bunların menteşeleri olmadı yani. Bunlar elimizde kaldı. Biri de aslında menteşeleri olmadığı için onlara takamaz evine. Kırmışlar menteşeyi sökerken. Yeniden yaptırmak da bayağı maliyetli. Onu yaptırana kadar yeni kapı al daha iyi. Değil mi Zümrüt? Yavaş Erdem kafanı vuracağım. Kız şu Zümrüt'e. Çok yaramazlık yapıyormuşsun Zümrüt sen. Bu Zümrüt dışarı çıkınca babaannenin üstü ayağına basıyormuş.
O yüzden çıkartmıyor.
Evet, ot yemeyi çok seviyor, görüyor musun? Ot yiyor.
Bunlar ne?
Kömür. Dedem buraya kömürleri yapmış.
Niye?
Sobaya atıyor da yakmak için. Şu tavukları çağır da gelsinler Erdem. Burada da kışlık odunlar var. Bunlar hepsi çatıdan çıktı arkadaşlar. Çatı malzemesinden yani eski çatının tahtaları.
Yani buraya mı çıkarayım? Ha?
Dedem bir saattir ne yapmaya çalışıyor acaba?
Bir saat yumurta yapamadım. Bir saat yumurta yapamadım.
Ne yapmaya çalışıyor dedem bir saattir? Nereye gidiyor Erdem?
Tavukları buraya çıkaracak mısın?
Yok.
Bu tarafa geçmiyor tavuklar, orada kalıyor.
Niye?
İpi çözecek. Lazım oldu bir şey.
Civcivler.
Ağaç çekmeye bağlamaya lazım.
Atar ortadan yağışak diye.
Malları çıkartmam lazım.
Seyfi Hanım'ın işleri hiç bitmiyor.
Nerede bitecek? Aa, güneş orada gördün mü?
Evet, çok güzel güneş alıyor odalar ya.
Ya.
Bakın güneş evin içinde. Güneş girmeyen eve doktor girermiş arkadaşlar.
Ya.
Yazın bu oda çok sıcak olur ama.
Ha? Olsun. Üşüyen burada oturacak. Buraya ben oturma odası yapayım ya. Ha?
Ben sana diyorum oturma odası yap. Yatma odayı da oraya yapalım.
Fonlarım da var. Onları da getireyim bakayım buralara.
Küçük bir oda ama ya.
Odalar hep küçük. Büyük oda neye yarar?
Aslında mutfakla yan odayı birleştirmek lazım. Çıkar çıkar.
Oturma odası olur bura.
Hep önün ıslanmış anne. Bu şeyin değişik kıyafetini. Ali amca anne buradan görünüyor.
Koltuklar sığmaz.
Ali amcaya buradan bay bay salla, o seni görür.
Ha, koltuklar sığmaz buraya. Gel buradayım.
Erdem görür şöyle bak.
Gel.
Yok.
Önce babasına bakacak o.
Gel gel.
Bak Erdem ne güzel güneş vuruyor buraya.
Gel. Çok tepede kapılar da olacak işte.
Kapılar pislik yapacak ama.
Hiç kapılar yakışmayacak buraya.
Niye?
Camlar yakıştı ama kapılar niye yakışmayacak biliyor musun?
Boyandıktan sonra yakışır.
Niye geliyor?
Diğer tahta olduğu için değil mi?
Niye geliyor?
Gel, seviyorum seni.
Olmaz.
Az kucak yapayım gel. Özledim ama seviyorum.
Yok.
Gel oğlum hadi.
Sen kucaklamadın babaanneni.
Evet gel.
Gel.
Koş oğlum hadi.
Hadi gel.
Ben böyle yapıyorum, o koşuyor hadi. 1, 2, 3. Oh. Oy kurban olsun babaannesi. Oy aşkım benim. Her pazar gelip beni ziyaret eder.
Aslında var da.
He, tellik alacağım ben oğluma. Telliği kaybolmuş.
Telloğlu
Tellioğlu.
He.
Telloğlu soba satıyor.
Tellioğlu soba satıyor.
Buraya soba alın diyor çocuk.
Evet buraya şuraya bir tane yer koyuyoruz. Buraya soba koyuyoruz.
Aynen şu minik sobalardan var ya küçük.
Bunlardan alacağız da böyle dışlara.
Üstüne çay da demleriz.
Mavi gibi bir şey vardı ya. Ha.
<laughs> Kaç liraydı onlar? 500 lira.
400, 500. Tellioğlu'ndan soba, iki tane soba alıyoruz eve.
Ne?
İki tane. Biri
Ne güzel sıcak sıcak yatılır değil mi Erdem burada?
evet mutfakta orada yemek yaptığımız yerde yatma işini kaldıracağız.
Ne?
Ulan dedim ki akşamları sobamızı yakarız, yatmaya geçeriz.
Aynen.
Ha.
Niye?
Küçük bir televizyon kuralım buraya.
Bir sefer yakalım. Selma Gül'e verdim televizyon tüpü yanmış.
Bir de oraya da dolap kuralım.
Onu izliyorlar değil mi? Tüpü yanan televizyonu. Şimdi ne izliyorlar?
Yok şimdi.
Televizyonsuzlar. Aslında
Ama bir de oraya da dolap koyalım.
Hı. Oraya dedem bana gömme dolap yapıyor. O tas sona. Altlara konserve kavanozları, üstlere yorgan.
Böyle şey yapsın. Şey yapsın.
Kışlık montlara asmak için dedi. Babam bana öyle bir şey yapıyor. Bir de düğme alacağız onlara. İşi de
Vallahi.
babam mı yapıyor, mobilyacı mı yapıyor?
boyalayacağız. Baban yapıyor.
Vallahi de 40 lira.
Neyle yapacakmış?
Yere tahtalarını.
Şey dinletiyorum.
Tahtadan.
Boyayacağız ya.
Yere oturma, yere oturma.
Ne?
Kalk oğlum.
Ne?
Bu tahtalarında bir kat daha tahta var.
Tatlılar mı?
Hmm.
Tatlılar niye bırakalım?
Ya bu tahtadan döşenecek de.
Şey, halı flex serilirse güzel durur ama.
Bu tahtadan döşenecek de. Bu tahtayı ben ne yapayım yani? Üstüne ne sereceğim ben bu tahtanın?
Halı flex.
Babaanne bir şey
Halı flex'i sevmeyeyim ki ben ya.
Niye?
dinletiyorum.
Yok.
Babaanne bir şey dinletiyorum.
Bir şey anlatıyor çocuk.
Şey neydi?
Telloğlu'nda bir şey varmış böyle betona benziyormuş yani tahta değil de beton tipli. Onun üstüne laminat da döşeniyormuş. Ben öyle alan diyorum bu var. Bu tahta 3 milyar diyor, 6 milyar diyor.
Ben de mama.
Ama bir de onun üstüne parke düşeceksin. O da maliyet. 6 milyar ona verirsin. 5 mi 6 milyar da parkeye verirsin, 12 milyar.
Ama ben o şekilde tahtayı ben ne yapayım?
Bu zamanda ne yapıyorsun onu yapacaksın. Ben seviyorum yer taht. Yerde beton yaparsan bu evin köy evinden çıktı yani.
Köy evi diye bir şey mi var Mevlüde?
Ben öyle seviyorum. Ben mesela şu kapıların kalmasını isterdim.
Ulan ne yapacaksın sen bunları ya?
Kalsın. Ne güzel köy kapısı.
Sen istersin ben nefret etmiş olabilirim.
Ne güzel köy kapısı işte.
Mahallede kapılar hep şehir.
Ne oluyoruz?
Kimin mesela?
Sonra buraya oluyoruz.
Herkesin. Şimdi ev dışı yapmaya kalktılar.
Hop hop hop.
Dış yalıtım, dış süs, dış cephe.
Dış cephe.
Şimdi ona kalktı millet.
Sonra böyle.
Tabii.
Oh. Böyle.
Sen de yaptır. Boyayacağın dış cephe yaptıralım. Kenarlara süs taktır köşelere.
Daha şu köşeler süs geçiyor.
<laughs> Ev yeni gibi olur.
Aha yıkılacak daha.
Bak ben geldim.
Hiç sorma, o da kötü duruyor orada.
Evet bunlar işte onlar kapılar kötü gösteren yeri onlar. Orada zaman zaman yapacak bir şey yok.
Çatı yapırken sökseydiler keşke onu.
Söküyorlar da biz söktürmedik. Orası ıslanıyor ya tabii koyun oraya.
Geldim ya böyle buraya geldim seni.
İnsanın başı döner düşer oradan aşağı.
Hı?
Başın döner düşersin oradan.
Aynen. Babam malları çıkarıyor.
Her şeye zaman zaman. Bu sene bunlar oldu. Seneye de başka bir şey oldu. Ne yapayım?
Aynen.
Şey yapıyorduk ya fındıklıkta.
Ne yapıyorduk fındıkta?
Izgara.
Izgara mı yiyesin var?
Evet.
Ama bugün mezgit yapacağız.
Olmaz.
Hep yorganları buraya toplamış anne.
Bak şimdi ona.
Hep yorganları buraya toplamış.
Ay Tarık da korkar şimdi arabaya vurur dana diye.
<clears throat> Babamın işleri de. Bak şimdi.
Zümrüt! Ne oluyor? Seni. Bunun ayağındaki iplere bak sanki öküz.
Orada araba varken Zümrüt sen niye saldın?
Gel evin arkasına götür. Araba vardı, adam vardı araba.
Adam var da adam mı dinler Zümrüt?
Kız dursana.
He.
Nasıl kadar? Kız dursana dursana.
Gel gel. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, gel.
Zümrüt. Gel. Geç fındıklar kız. Seni koca seni.
Anası nerede be?
Gel, ahırda.
Önce anasına götür, o gidiyor, yolu biliyor.
Ya o anasının peşine bunu çıkartmasın ha. Dur. Gel.
Önce anasını çıkarayım, ben bunu salıyorum.
Erdem'e bak nereye çıkıyor Zümrüt'ü görmek için. Hadi kızım.
Oo.
Hayır.
Anası da orada hiç durmaz herif, ona hem bunu ocağına bağlar hemen.
Me. Me.
Önce anasını çıkarıyorum ben. Yanlış yanlış işler yapıyor ya.
Hadi kızım. Hadi Zümrüt hadi.
Yavaş. Bağlayayım oraya bir yere hemen. Bağlan ocağa bağla.
Yanlış ya. Hep yanlış yapıyor bu adam işleri.
Yo ineği ben çıkardım ama yolu biliyorsunuz buradan artık.
Oha Zümrüt oha.
Oraya bir bağla ineğe götürelim.
Oha Zümrüt.
Dolasın.
Camdan çekeyim ben size arkadaşlar.
Sürekli de oynanmaz ki.
Çağırayım ben buradan. Tavuklar da korktular. Zümrüt. Me.
Sürekli oynanır mı Zümrüt? Tamam tamam. Benim o bıdıklayını memelerini yerim seni ye.
Şeyleri de var.
Çok yaramazlık yapıyor yerden bu Zümrüt. Bak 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 bak. Hayır.
Bak bak buyur. Bak buyur. Hı. Bir tane asla bakayım onu.
Olay çıktı. Zümrüt korkuttu.
Erdem'e de ki Zümrüt geçen gün ne yapmış da bacak arabiye geldi.
Ne oldu? Pufladın.
Geçerken zümrüt düştü.
Benim kızım
Tosladı.
Az bak anneme nasıl bakıyor. Bak bak bak.
Rahat rahat seni yaramaz seni. Ada gel anasını yürü. Dur dur. Öyle koşa kana işte ipleri kırıyor.
Tamam, tamam. Bu ne ama nedir yani bu kadar koşma ya? Sen ne biçim kızsın ya?
Erdem düşersin, nereye çıkıyorsun?
Bakacağım.
Hep yanlış işler peşindesin. Kafanı çek.
Ne?
Kafanı çek, camı kapatacağım.
Dışarı gelin ha buraya.
Niye yaramazlık yapıyorsun kız sen?
Gel. Gel.
Karanfil gel.
Gel hadi. Gel. Gel.
Gel kızım, gel kızım.
Bağla başını bağla.
Gel kızım, gel kızım.
Oha. Dur. Dur. Dur kızım. Me, bana bak. Bana bak şimdi.
Bana bak diye.
Bana bak kızım, bak bak şimdi. Bana bak şimdi kızım, dur ha. Az gevşek yapalım ha. Dur, dur. Ha. Dur. Dur. Hadi. Hadi git bakayım.
Üstüme gönderiyor hayvanı ya.
Yürü. Yürü.
Karanfil yayılma yerine doğru gitsene.
Yürü.
Yürü. Hadi gidelim.
Hadi bakayım. Çabuk. Çabuk. Kilometre çiğneme.
Yürü. Zümrüt ancak kendin.
Karanfil de yaramaz. Karanfil de yaramaz.
Karnları dok. Bir dünya su içmişler, yem yemişler.
Yürü.
Bak, bak, bak.
Bak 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 Zümrüt'e bak. <laughs>
Bu kafalı seni.
Zümrüt'ün ipini başına dolasana sen.
Hangi başına?
Karnına.
Nereden alacaksın Zümrüt'ünden sonra?
La o değil la,
Macera yaşıyorsan bilmiyorum.
Macera arıyor ya.
kendi yıllar ipini.
He. Oradan Yavuz'un orada.
Hiç yayılıyorlar mı bak.